Her dakika burada hizmette.
Sağ olun.
Hepimiz birimiz.
Teşekkür ederim.
Yaptın, hocalarımıza sahip çıktın. Devletin veremediğini verdin.
Allah razı olsun.
Eli öpülecek insansın. Siz de sözünün eri bir insansınız. Bu halk da sizin arkanızdan yürüsün. Size sahip çıksın. Doğrusun, doğru.
Allah razı olsun.
Kısa çocuksun ama on numara insansın.
Eyvallah. Eyvallah.
Bu halka sahip çık. Bu halk senin arkanda köprü olacak, köprü.
Evet. Sağ ol. Sağ olasın. Görüşürüz.
Yaklaşıyor, acaba seçim yaklaşıyor. Ben dedim hayır, Besim Başkan her zaman böyle.
Eyvallah. Eyvallah.
Seçimlere yakın bir şekilde gelmediniz. Tebrik ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah yine.
Betonla yaparız bunu. Pazar bir sökmez yapalım.